Bugün arabama konfor seti takıyorum. Bu konfor seti araç cepleri, torpido gözü, kol dayama içi, bardaklık tabanı, vites önü gibi nereden geldiği belli olmayan tıkırtıları, sesleri yok ettiğini iddia ediyor. Bugün bunu deniyorum. Montaja geçmeden önce uygulama yapılacak yerin güzelce temizlenmesi gerekiyor. Ardından ürünün yapışkanının bir kısmını açıp yukarıdan aşağıya doğru yapıştırdıkça bir taraftan da yapışkanı sökmeniz gerekiyor. Bu şekilde daha rahatlıkla yapıştırabiliyorsunuz. Kapı cepleri için 4-5 adet parça var içinde. Bunların hepsini tek tek bahsettiğim şekilde uygulamayı yapıyorum. Ürünün uygulaması biraz zahmetli. Benim yapmamla beraber yaklaşık 2 saat falan sürdü. Ama bir süre sonra bunu biraz daha hızlı yapmaya başlıyorsunuz. Parçaların hepsi belirtilen alanlar için uygun ölçüde kesilmiş. Yani uygulama yaparken herhangi bir zorluk çekmiyorsunuz. Ve sonuca geçiyoruz. Gördüğünüz gibi gerçekten araçtaki tıkırtı seslerini yok etti. Hem plastik sesleri yok ediyor, hem yalıtım sağlıyor, hem de bence premium bir görünüm veriyor. Ürünün linki profilimde. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.